Merhaba arkadaşlar. Şimdi size benim KUROMİ parfümümü tanıtacağım. Şimdi size sürpriz yapacağım. Bakın. Böyle. Şimdi açalım mı?
Aç.
Dur önce şöyle şöyle. <laughs> Açtık. Şimdi şurada bir tane şu var. Bunu açıp bunu böyle yapıyorsunuz. Bir şey çıktı. Size parfümü tanıtacağım. Bakın. Benim hiç parfümüm yok diye anneannem bana alın. Bakın işte böyle bir tane denemek istemiştim. Şunu hiç benim parfümüm yok diyeceğim. Dedim ki alayım dedim. Sonra aldım, ben sandım değişik çıkacak dedim. Ama böyle çıktı. Galiba hepsinden böyle çıkıyor. Ya yine bak çıkıyor. Şimdi parfümün kokusunu bu. Aa, şuna sıkı mı?
Hayır.
Yok, resmi bunun.
Evet.
İsmini biliyorum.
Gel ben sana sıkayım kolayca.
Yok, ben sıkayım. Nasıl sıkıyorsun?
Biraz sert aşkım. Gel ben sıkayım işte.
Ayşe de böyle saat mi çıkıyor?
Hayır, senin gücün yok sadece.
Sıktım.
Ver ben sıkayım aşkım.
Sıktım arkadaşlar.
Kapağını da göster.
Ay bakın. Ama bu kırıcı ya. Yani açıp kafama takacağım. Değil mi abla? Ya uyandığımda bunu vuracağım. Ben saklayacağım. Sonra bunu koyacağız. Şimdi bunu koy.
Böyle tut.
Bu neydi? Şöyle. Önce şimdi size kutu kapatmayı öğreneceğim. Çünkü siz bilmiyorsunuz. Önce şunu başlıyorum. Şimdi ben bunu çocuktan öğrendim. Değil mi? Aa? Değil mi arkadaşım? <laughs> Kapatıyoruz. Böyle yapacaksınız. Tamam. O çocuk önce yapacaksınız. Sonra böyle kapatacaksınız. Yeni gibi olacak. Bakın. Benim de yeni gibi. Şimdi biz bunu var marketten aldık. İsterseniz siz de alabilirsiniz. İsterseniz almayabilirsiniz. Bir de bunun 50'si var. İsterseniz 50'si alabilirsiniz. Arkadaşım 50'si de alacaktım ama alamadım. O daha sıkmayı bilmiyordu ya. Oradan alamadım. Bay bay.